Of ya, keşke Selena burada olsaydı.
Alo? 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 Allah Allah, ses de gelmiyor. Kim şimdi bu münasebetsiz?
Ha, koridora gidin isterseniz. Orada daha rahat çeker.
Ha, gideyim ama sizi burada böyle tek başınıza bırakmak istemem. Sonra ayıp olmasın.
Yok yok, keyfinize bakın.
Bakayım değil mi? Alo? Alo? Alo, çekilin şuradan, zıpladı zıpladı çekil. Alo? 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 Alo, duyamıyorum, yüksek sesle biraz. Ay kimsiniz siz ayol? Ne münasebetsiz şeysiniz. Tam burada yıl sonu balosunu kutlayacağız. Aa, alo. Alo.
Of. Şimdi acayip bir sıkıntı var. Acaba kötü bir şeyler mi oluyor? Yok canım. Yani ne olabilir ki? Ben Burak'a kesin kafayı çok taktım o yüzden.
Sakin olun çocuklar.
Selin yok.
Eminim dışarı çıkmıştır.
Hocam deminden beri her yere baktık.
Hadi hadi dışarı.
İmdat! Kurtarın beni lütfen! Tuvaletteyim! Lütfen!
Ha, Amerika Aslı olmalı. Alo Aslı'cığım. <laughs> Ah, affedersin Gamzeciğim, numarayı görünce Aslı zannettim. Nasılsınız? Ne? Nasıl? Ne demek ameliyata aldılar Aslı'yı? Daha 3 hafta var doğuma. Ne? Olamaz.
Ben en iyisi baloya gideyim. Evet, kızları da çok özledim, onları görmüş olurum. Gitmeyeyim. Ah, Burak'la karşılaşacağım. Ya ona nasıl açıklayacağım bu durumu? Aman olsun. Hem ben kızları çok özledim, gitmeliyim. Yok yok, gitmeyeyim. Ya Burak'la konuşmak için biraz cesaret toplamam lazım. Of, yani Alekto da tam gelecek zamanı buldu. Uf, acaba ne yapıyorlardır? Kesin çok eğleniyorlardır. Ya aslında yanlarına gitsem çok da canım sıkıldı. Uf.
Dilara, iyi misin kızım?
Kızlar ne oluyor?
İçeride yangın var.
Ne? Hepiniz iyisiniz değil mi? Bir dakika. Selin nerede?
Selin ablam yok.
İçeride olabilir.
Fitnat Hoca da yok.
Ya ben içeri gireceğim.
Sen dur, ben gidiyorum.
Dilara, hadi güzelim. Kendine gel, hadi.
Dilara hadi.
Selin!
Selena! Selena tuvaletteyim. Kilitli kaldım.
Biliyorum. Merak etme, kapıyı açacağım. Sen şimdi kapıdan uzaklaş. İyi misin?
İyiyim. Nasıl çıkacağız buradan?
Merak etme, gel benimle.
Selena Hanım, buradayım Selena Hanım.
Fitnat Hanım?
Selena Hanım, ayağım sakat, kalkamıyorum. İyileşti ama nasıl olur?